Geçenlerde işte oltama bir köpek balığı takıldı. Mako köpek balığı. Onu tekneme aldıktan sonra üzerinde bir iğne vardı. İğneden kurtardıktan sonra onu geri denize bıraktım. Ve bırakma videosunu da çekip paylaştım. Aslında çok büyük heyecanlandım. Büyük bir balık yakaladım diye. Tekneye getirene kadar büyük bir balık yakaladığımı düşünüyordum. Teknenin yanına gelince mako köpek balığı olduğunu gördüm. Tanıyorum zaten canlıyı. Tekneye aldım. Kendi iğnemden kurtardıktan sonra yüzgecinde bir iğne olduğunu daha fark ettim. Oradan kurtardıktan sonra su altı kameramı alıp onu tekrar ait olduğu yere geri bıraktım. Daha önce yakaladığım için artık alışkınım, çok korkmadım. Çok da fazla teknede tutmak istemedim çünkü hani ölme riski vardı. Onu tekrardan suya indirip denize ait olduğu yere geri bıraktım. Oltada çekerken çok yoruldu. Tekneye aldığımda da çırpındığı için yorgundu. Suda bir en azından son videodan önce 10 dakika suda yüzdürdüm, kendine geldi. En sonunda su altı videosunda giderken kafasını sallayarak gitti. Videonun biraz daha baktığınızda ileride yüzerek gittiğini görürsünüz. İhtiyacımız olanları alıyoruz ama ihtiyacımız dışında bir canlıyı öldürmek doğru değil.
Bu hani küçük balık olsun, yasaklı tür olsun. Ben şimdi bu videoyu paylaştıktan sonra çok iyi tepki aldım, kötü tepki de aldım. Hani çoğu insan beni tebrik etti bıraktığım için ama birçok insan niye öldürmedin diye mesaj attı. Hani bu köpek balığı bize saldıracak falan. Ben daha önce araştırmıştım. Mako köpek balığı Türkiye'de hiçbir insana saldırmamış. Bir saldırı şeyi yok, notu yok veyahut da haberi yok. O yüzden onu ait olduğu yere denize bırakmanın en doğrusu olduğunu düşündüm. Öyle de yaptım. Hani bundan da mutluyum. Şu an o denizde yüzüyor. Bu canlının ait olduğu yer orası. Onun yaşam alanına biz müdahale ediyoruz. Hani öldürmemiz gerekmiyor. Daha önce cam göz köpek balığı yakaladım 4 tane. O da genelde bu aylarda kıyıya yakın, yani yumurtlama, yani üreme veya çiftleşme için geldiğini düşünüyorum. Ama hep aynı bu sezonda geliyor. Hani yazın en sıcak döneminde kıyıya falan gelmiyor veya sert kış aylarında geldiğini görmedim. Bu aylarda yanaşıyor ve havalar ısındıkça daha da açığa gidiyor. Yani bizim balıkçımız çok şey değil, bilinçli değil. Yasak olan türleri avlıyorlar ve küçük olan balıkları avlıyorlar. Bana göre bunların avlanmaması gerekiyor ve geriye bırakılması gerekir. Çok ufak balıklar ama herkes bunları avlayıp torbasına koyuyor. Hani dalış işi bende büyük bir hobi, büyük bir zevk. Kopamadım. Olta işi de ekstraydı. Ama sonradan Mersin'in suları genelde bulanık olduğu için oltaya yöneldim. Oltada da çok çok başarılıyım. Ama asıl ben dalgıçlıktan gelmeyim.